Ekranlarınızın alıcı ve vericileriyle oynamayın. Çünkü birazdan izleyecekleriniz beyninizde kalıcı bir hasara neden olabilir. O kadar çok mektup gelmiş ki e, ilginize teşekkür ediyorum tekrar tabii. Koçum ne haber ya? Aslanım benim ya. Manyak bir adamsın oğlum sen. Çılgınsın ya vallahi ya. Bugünün özlü sözü. Bir Kızılderili atasözü şöyle der. Ummadık taş, baş, haş, hoş, haş, hoş, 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 hoş. Genç bir erkek arkadaşımızın bana yazdığını düşünüyorum. Şöyle demiş, el ele tutuşurken bile ereksiyon alıyorum. <clears throat> Tamam mı? Erkek cinsinin penisini kesiyorlar, makbuz veriyorlar. Makbuzu diyorlar tufan bittikten sonra inerken gemiden alırsınız. Bir tanesini de sahibine veriyorlar. Sahibi sen bunu göster ve herkes kendi penisini makbuzuyla alır diyor birader. Bunları biliyor muydunuz? Bunları bilmiyordunuz bölümüne hoş geldiniz. Tsunami kimin işi? iki bin dört yılında Hint Okyanusu'na meydana gelen dev dalgalar bugün bile tartışılmaya devam ediyor. Yaşamınızın yavaş yavaş sona doğru yaklaştığını mı hissediyorsunuz? Ölmeden önce bir kez de benim yediğim önümde, yemediğim arkamda olsun diyorsanız, o zaman son perde huzur evine hoş geldiniz. Siz uçuyorsunuz çocuklar, siz uçuyorsunuz. Bırakın kanatlarınız daha da genişlesin ve gökkuşağının çevresinde süzülüp durun.
Hop diyor ya, bir dakika diyor ya erkek fare, ne oluyor diyor. Biraz evvel diyor ben diyor eşeğin diyor makbuzunu çaldım diyor. Makbuzunu çaldım. İnince göreceksin sen dünyanın kaç bucak olduğunu manyak karı diyor.
Bu sömürgeci kapitalist düzene karşı bir dur demek istiyorsunuz ama Che Guevara'nın sol testisi kadar olamıyorsunuz. O zaman işte şimdi tüm bunlar için Berk Balcı Video Project zamanı.